Kronik depresyon Alzheimer riskini iki kat artırıyor. Kaynak N P İstanbul Beyin Hastanesi. Günümüzün en önemli sağlık sorunlarının başında gelen Alzheimer konusunda uyarıda bulunan uzmanlar, bireylerin unuttuklarını unutmaları veya unutmalarını kabul etmemelerinin Alzheimer işareti olabileceğine dikkat çekiyor. Kadınların erkeklere oranla daha fazla Alzheimer hastalığına yakalandığını belirten Profesör Doktor Oğuz Tanrıdağ, kronik depresyonun Alzheimer riskini iki kat artırdığını, alternatif tıp yöntemlerinin Alzheimer'a çare olmadığının altını çiziyor. Üsküdar Üniversitesi N P İstanbul Beyin Hastanesi nöroloji uzmanı Profesör Doktor Oğuz Tanrıdağ, Alzheimer hastalığına yol açan etkenleri ve dikkat çekici korunma yöntemleri hakkında değerlendirmelerde bulundu. Son yıllarda unutkanlık arttı. Yaşamın devam süresinde beyne her gün artan sayıda veri girdikçe zihin akışkanlığını sürdürebilmek için bu verileri sınıflandırıyor. Benzer olanlarla olmayanları, tekrar edenlerle etmeyenleri, az görülenlerle sık görülenleri, heyecan yaratanlarla yaratmayanları ve tehlike arz edenlerle etmeyenleri birbirinden ayırıyor. Bu verilerden olağan sayılanlar, birbirlerine benzeyenler ve tekrar edenler, kişinin yarını için daha az önem arz edenler, bireyin dikkat kıskacından kurtuluyor ve bunlar diğerlerinden daha zor hatırlanıyor. Buna unutma diyoruz. Son yıllarda unutkanlıklar artarken aynı zamanda farkındalıklar da arttı. Yaşamın karmaşıklığı, bilgi ve veri akışı arttıkça doğal biçimde daha fazla şey unutur olduk. Alternatif tıp, Alzheimer'a çare değil. Tanrıdağ önem verilmesi gereken konunun unutkanlık değil, patolojik unutkanlık biçimleri olduğunu söyledi ve sözlerini şöyle sürdürdü. Bu ayrım önemli çünkü sorunun genel düzeyde unutkanlık olarak ele alınmasıyla toplumsal bir paranoya zemini oluşuyor. Bu durumdan da alternatif tıp sektörü faydalanıyor. Ancak Alzheimer hastalığı için alternatif tıp tavsiyelerinin ve yöntemlerinin hastalara sağlayacağı hiçbir fayda olmadığını söylemekte fayda var. Alzheimer'a yakalanma korkusu sadece alternatif tıp yalanlarının artmasına yarıyor. Havuç suyu, ananas suyu, siyah üzüm gibi öneriler kesinlikle fayda sağlamıyor.
Ortada yüz yıldır çözülmemiş, hala genetik riskleri tam ortaya konmamış ciddi bir hastalık var. Alzheimer hastalarına tanı koyma yönünden öne çıkan iki uzmanlık alanı nöroloji ve psikiyatri. Şu an için her iki tarafta da küçük doktor grupları dışında bu hastalık yeni bilgiler eşliğinde değil, elli altmış sene öncesinin bilgileriyle anlaşılıyor. Henüz tam çözülmüş bir hastalık olmasa da çözüm listesinde yer alıyor. Sıtmanın, tüberkülozun, epilepsinin ve birçok kanser türünün tedavisi için nasıl beklendiyse Alzheimer için de beklemek gerekiyor. Ancak bu bekleyiş kaderci bir bekleyiş olmamalı. Farkındalığın artışıyla özellik kazanan bir bekleyiş olmalı. Gündelik eşyaların yeri unutuluyorsa dikkat. Profesör Doktor Oğuz Tanrıdağ, Alzheimer hastalığına yol açabilen ve bir kez bile yaşanması durumunda dikkat edilmesi gereken unutkanlıkları şöyle paylaştı. elli yıldan beri sahip olunan ve son yıllarda içinde yaşanmayan ev ya da evlerin var oldukları veya nerede oldukları unutuluyorsa, gündelik olarak sık kullanılan eşyaların yerleri hatırlanmakta zorluk çekiliyorsa, daha önceden iyi tanınan ve ölmüş oldukları da bilinen insanlardan yaşıyormuş gibi söz ediliyorsa, beş altı kadar çok fazla sayıda olmayan torunların adları ve yaşları karıştırılıyorsa, yukarıda sayılanlar söylendiğinde unutulduğu kabul edilmiyorsa bu belirtiler Alzheimer için önemli işaretlerdir. Alzheimer'dan değil, geç kalmaktan korkulmalı. Profesör Doktor Tanrıdağ, Alzheimer beyinde ne zaman başladığı belli olmayan, aynı zamanda beyni zayıf düşüren ve depresyonla da bağlantısı olan bir hastalık. Bu bağlamda hastalığın ne zaman ortaya çıkacağını beklemek yerine yaşam tarzı ile ilgili bazı öneriler getirmek hem gerçekçi olur hem de toplumun morali üzerinde olumlu etkileri olur dedi. Profesör Doktor Oğuz Tanrıdağ, Alzheimer'a karşı yaşam tarzı önerilerini şöyle paylaştı. Hastalıkla ilgili efsanelere inanmayın. Yalnız yaşamayın, eve kapanmayın. Hep aynı işlerle uğraşmayın, yeni şeyler deneyin. Yaşınızın insanı olmayın, statünüzden sıyrılın. Dünyanın merkezinde oturmaktan vazgeçin. Mantığınızdan önce sezgilerinize güvenin. Kontrollü açlık tavsiye ediliyor. Bizde oruç bu tavsiyeye karşılık gelebilir. Alternatif tıbbın hiçbir faydası yok. Erken emekli olup kabuğunuza çekilmeyin. Bulmaca çözecekseniz sudoku'yu tercih edin. Nefret duygusundan uzak durun, olumlu düşünün. Çocukluk ve gençliğinizin mekanlarına gidin, müzik dinleyin, mümkünse şarkı söyleyin.
Sabahları ilk işiniz gazete okumak olmasın. T V'deki haber ve tartışma programlarından mümkün olduğunca uzak durun. Belgeselleri, dizileri, müzik ve yemek programlarını izlemeyi tercih edin. Düzenli cinsel yaşam beyni uyarıyor. Ailenizde Alzheimer gibi herhangi bir bunama hastalığı varsa genetik riskinizi dikkate alın. altmış beş yaşın üstündeyseniz hiçbir neden görünmese de yıllık beyin check-up'ını yaptırın.